Ece ya. Kapatıyorum telefonu, hazırlanmam lazım.
Hiç hiçbir şeyim yok. Bu da olmaz ki. Delireceğim başlayacağım. Aman.
Yazıyor şişedeki ne?
The temperature is dropping to minus twenty degrees. Let's try the jacket. Whether it's light
Şişedeki ne? Dertsiz başına dert açtın Aslı ya.
Patron!
Burası neresi?
Kızın başına bir şey açmasan bari.
Çekil Azmi.
Burası neresi? Evet,
Neredeyiz biz?
Patron!
Burası neresi?
Gürgen.
Neler oluyor?
Ne oluyor?
Gürgen kaçın.
Yok artık, ben iyice kafayı yedim.
Şimdi yakaladım sizi.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Al, alın bakalım. Kaçmayın.
Kaçın.
Kaçmayın dedim. Ya niye çalışmadı? Dur.
Yine mi çalışmıyor? Kaçıyorlar patron.
Koşsana. Koşsana Azmi, koşsana. Gel buraya.
Patron, patron, iyi misin?
Kafam.
Kendine gel.
Bu da tam bozulacak zamanı buldu. Nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Tamam, tamam, sakin ol patron.
Aptal silah, aptal silah.
Tamam, tamam.
Nefret ediyorum. Ne var Azmi, ne?
Aa, arkana baksan iyi edersin.
Tabii ya, cihazımdan çıkan ışınlar bu iki devi vurdu. <laughs>
Emrindeyiz patron.
Bak Azmi, tanıştırayım. Yeni arkadaşların. <laughs>
Arkadaş mı?
Arkadaş ya. Hadi bakalım şaşkınlar, tanıtın kendinizi. Sonra da bizi güzel bir yere götürün. <laughs>
Nereye geldik böyle? Her şey kocaman. Üstelik de çok garip görünüyor.
Ali, Elif, sakin olmaya çalışın.
Ben sakinim zaten. Sen sürekli komut verip durmayı bıraksan biraz. Ben sakin değilim. Çok korkuyorum.
Yavaş Mehmet.
Çekilin. Nerede olduğumuzu bulabildin mi Bari?
Aslında hala İstanbul'da görünüyoruz.
Neresinde peki?
Nereden bileyim Mehmet? Sürekli yer değiştirip duruyoruz.
Abla sen de bir yerde dursan da kafamızı toplasak ha?
İyi olur.
Siz, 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 siz gerçekten sizsiniz öyle mi? İstanbul muhafızları gerçekten buradalar.
Buradayız burada olmasına da burası neresi?
Ha.
Bence bizi kaçırıyor.
Otomobile biz kendimiz bindik Ali.
Ama bizi tanıyor.
Ya tanıyorum, tanıyorum tabii ki, tanımaz olur muyum?
Aa.
A- Aslı ben bu arada.
Memnun oldum Aslı abla. Ama sessiz sakin bir yere gidemez miyiz?
Eve gideceğiz. Orası çok sessiz sakin çocuklar, merak etmeyin.
Oh, çok şükür.
Ah, sonunda.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called.
Ah be kızım. Ah be kızım.
Cemil. Mekandayım. Patrona sorsana. Dediğini yapalım.
Patron.
Ne var?
Dedeyi ne yapsın?
Paketleyip getirsin. <laughs>
Paketleyip getirsin diyor.
<laughs> Tamam. Hallederiz.
He?
Kocaman da kapı. Ben bunu nasıl açayım şimdi?
Aferin patron.
Oldu. Mekan burası mı?
Evet patron.
Ne güzelmiş burası. <laughs>
Güzelmiş. Evet. Ama biraz büyük. Gir içeri Azmi.
Vay canına. Koca Çınar'a ulaşamadın mı?
Maalesef Ali. Ne yaparsam yapayım Koca Çınar'ın yerini tespit edemiyorum.
Galiba bir şekilde boyut değiştirdi.
Geri dönebilmemiz için de önce buraya nasıl geldiğimizi bulmalıyız.
Evet. Çocuklar önce oturup sakinleşmek.
Ve...
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Tak tak kim o?
Merhaba.
Merhaba.
Nereye geldik Aslı abla?
Ben söyleyeyim. Burası Sultan ikinci. Mahmut Bendi diye biliniyor.
Aa, aa, oh.
Doğru. Belgrad Ormanı'ndaki bentlerden sadece biri.
Hmm. Bakın devamı da var. Osmanlı döneminde suyun etkili kullanımı için barajlar, su kemerleri ve bentler yapılırmış. Bentler yağan yağmur sularını tutmaya yarıyormuş. Üzerinde bulunduğumuz bent ise bin sekiz yüz otuz dokuzda Sultan ikinci. Mahmut tarafından yaptırılmış.
Falan filan falan filan.
Ee, Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim çok tatlısın ama ben yolu bulmaya çalışıyorum.
Bir başladı bu Zeynep'i susturamazsınız.
Bilmez miyim?
Bent on beş metre yüksekliğinde ve tam iki yüz on yedi bin metreküp su tutuyormuş. Gördünüz mü?
Durun bir dakika çocuklar. Ee, küçükken biz ailecek buraya pikniğe gelirdik. Hatta bir tane ağaç vardı böyle koskocaman bir çınar ağacı. İstanbul Muhafızlarını yazarken ben ondan esinlendim.
İstanbul muhafızlarını yazarken mi?
Nasıl yani?
Aa, şey...
Çıkartır mısın şu ağzındaki baklayı?
Çocuklar, e, bunu söylemenin kolay bir yolu yok. O yüzden ben doğrudan konuya giriyorum. Sizin bir çizgi filminiz var ve ben de o çizgi filmin senaristiyim.
Ne dedi ne dedi?
Yok ya.
Aa, komik olan ne? Hem siz bir birbirinize bakın bir de bana. Hiç benziyor muyuz?
Belki bizim dünyamız gerçek dünyadır. Sen çizgi film karakterisindir.
Evet, ne biliyorsun?
Bu pek çok şeyi açıklardı.
Nasıl yani?
Yüzündeki abartılı boyaları mesela.
Saçında boya.
Ee, abartı boya mı? Bir, bir kere makyaj diye bir şey var. Ayrıca saçımın da kendi rengi doğal yani. Ben sizinle baş edemem ki yani. Niye uğraşıyorum acaba? Koca Çınar'ı bulalım, o nasıl olsa size her şeyi anlatacak. Ya hadi.
<laughs> Hadi gidelim.
Çizgi filmmiş. Ha.
Saçı da doğalmış. Ben de inandım.
Ne olur gitmeyelim. Lütfen, lütfen, lütfen. Bence kesin kaybolduk.
Nerede ki acaba?
Koca Çınar'ın burada olduğunu sanmıyorum. Bence gitmeyelim.
Hah, bildik bir alameti. Koca Çınar'dan sinyal almaya başladım. Bu kez Aslı abla haklı galiba. İşte bak, sinyal daha da güçlenmeye başladı. Bakın bu Koca Çınar.
Bakın bu Koca Çınar.
Aa!
Aa, diğer ağaçlardan farklı görünüyor.
Aynı sizin gibi.
Bakın Çınar bizi çağırıyor. Hadi.
Geliyoruz Koca Çınar. Koca Çınar'ı çok özlemişim.
Hadi Aslı abla çabuk korkma.
Hayal ettiğimden daha güzelmiş.
Merhaba Koca Çınar.
Hoş geldiniz çocuklar. Merhaba Aslı.
Merhaba Çınar.
Sonunda seni bulduk Koca Çınar.
Koca Çınar biz neredeyiz?
Dinleyin. Size bir efsane anlatacağım. Efsaneye göre İstanbul'un altında çok büyük bir hazinenin gizli olduğu söylenir. Bu hazineye ulaşmanın sırrı da gümüş ustalarına emanettir.
Veli dede.
Veli dede.
Ama bu hazine sizin düşündüğünüz gibi elmastan, altından, yakuttan oluşan bir hazine değil.
Zümrüt mü?
Hayır çocuklar. Asıl hazine hayattır. İstanbul'un altında gizlenen sırsa ab-ı hayatın kaynağıdır.
Ab-ı hayattan içenlerin genç ve de sağlıklı kalacağına inanılır.
Sen o sudan içtin mi peki?
<laughs> İlahi. Şu halime bak. İçsem böyle yaşlanır mıydım hiç?
O da doğru.
Ama suyun bir şişesi sendeymiş dede.
Bendeydi ya. Benden önce de ustamda. O şişe bizim nefsimizle savaşımızı simgeler.
Veli dedenin bana verdiği şişedeki su ab-ı hayat olmalı o zaman.
Evet Aslı. O suyun senin yazdığın senaryo sayfasına dökülmesiyle bir mucize gerçekleşti. Ve biz buraya geldik.
Aa, biz çizgi film dünyasından mı geldik buraya?
Evet çocuklar ve geri dönmek
Aslı abla doğru mu söylemiş?
Hmm. Peki nerede bu ab-ı hayatın kaynağı?
Evet söyle Bakalım nerede?
ha?
Ben hiç gitmedim. Hiç de merak etmedim.
Tabii tabii.
Yalan söylüyor patron. Bir harita var. Kaynağın yerini gösteriyor.
Harita var tabii. Ama harita sırlarla dolu.
Peki o harita şimdi nerede?
Şişeyle beraber kıza verdim. Nerede olduğunu da bilmem.
O zaman kesin telefonu vardır.
Telefonu varsa oradan da adresini buluruz. Hadi dede.
Aferin sana.
Dedeciğim dedeciğim.
Dedeciğim.
Ah be dedem. Yani telefonun da senin gibi antikaymış ya.
Ay yazık.
Neyse. Patron.
Ne var?
Buldum.
Benim de aklıma yeni planım geldi. <laughs> Dinleyin.
Yaşasın.
Çok zekiyim, karizmatiyim. Tarihi hiç sevmiyorum. Çok dertliyim. Adımı henüz kimse bilmese de çok yakında tarihten kazıyamayacaksınız. <laughs> Bu abı hayatı alıp da içeceğim. Amaç uzun yaşamak değil hayallerim. Burada kalıp o uzay yolculuğunu bekleyeceğim. <laughs>
Yaşa be patron, yaşa, arkandayız çok yaşa.
Sen emret.
Biz çözeriz. Hallolmayan her ne varsa. Yaşa patron yaşa, arkandayız çok yaşa. Sen emret biz çözeriz. Hallolmayan her ne varsa.
Siz aklınızı mı kaçırdınız? Abi hayat bir sırdır. Onu korumalıyız. Gürgen'e uyarsanız yandınız. Bu sırrı tüm cihanda saklamalıyız.
Gürgen derler benim adıma. Yeryüzündeki en büyük mucit tabii ki benim. Planlar yaparım, icat etmeyi çok severim. Doğuştan gelen bir yeteneğim var galiba. İşte karşınızda.
Karşınızda.
Azmi kesesine.
Hı? Hı?
Böcek kulak üç bin. Kanatlanıp uçsun. En kuytu köşelerden havadisler, mavadisler getirsin dursun.
Dursun.
Şaşkınlar.
Yaşa be patron yaşa, arkandayız çok yaşa. Sen emret biz çözeriz. Hallolmayan her ne varsa. Yaşa patron yaşa, arkandayız çok yaşa. Sen emret biz çözeriz.
Hallolmayan her ne varsa.
Siz aklınızı mı kaçırdınız?
Evet.
Abi hayat bir sırdır. Onu korumalıyız. Gürgen'e uyarsanız yandınız. Bu sırrı tüm cihanda saklamalıyız.
Tabii tabii.
Aslan patronum benim. Canım patronum.
<laughs>
Ne de güzel anlattı planını. <laughs> Patronum.
Bir şişe ve harita olmalı.
Aa, bir dakika.
Hadi Çınar'a göster.
Yani bende bir kağıt var ama üstünde yazılar yazıyor. Harita yok.
Hmm, bu yazılar Osmanlı harfleri.
Ne yazıyor ki?
Çınar, bunu bize tercüme eder misin?
Valinin kulesini bul gün batımında. Dolunay gökyüzünde doğduğunda kapat gözlerini sıkıca. Güneşle ayın tam ortasında haritayı aydınlatacak ışık Mimar Sinan'ın ustalığında.
Yani ben pek bir şey anlamadım ama.
Ben de. Bu bir bilmece.
Geri dönebilmemizin bu haritaya bağlı olduğunu hissediyorum. Bilmeceyi çözüp ab-ı hayatı bulmanız şart.
Tabii Gürgen bizden önce bulmazsa.
Ay ben onları unuttum.
Kesin işe koyulmuşlardır. Kesin.
Gürgen'den hızlı olmalısınız.
Merak etme koca Çınar.
Zeynep, tablet bilgisayarına bir güncelleme yükledim. Gidin ve benden haber bekleyin. Siz evdeyken de iletişim kurabileceğiz.
Ah, İletişim tabii ya.
Ne oldu Aslı abla?
Ece'yi arayacaktım.
Belki ben sana yardımcı olabilirim Aslı.
Ece kim?
Ay bir de Ece çıktı.
Ay, sinyal gitti.
Üzgünüm. Bu boyutta yeterli gücüm yok çocuklar.
Neyse eve gidince ben onu ararım.
Görüşürüz Çınar.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize dikkat edin.
Ece, ne oldu bir şey?
Ne?
Hayırdır Ece böyle pat diye?
Aysen Hanım, Aslı'dan haber alamayınca...
Yıllar yıllar önce...
seksen dokuz.
Çıkartmayacaksın. Gerekirse kendini kapıya...
Medusa! Sütunlar! Yere batan sarnıcı.
Gidelim o zaman.
Hadi.
Aslı, bir şeyler bulabildin mi?
Ay yok. Peki siz bulabildiniz
En azından çabalıyorum Ali. Sizin gibi oyun oynamıyorum.
E, efendim Zeynep'ciğim, biz seni dinliyoruz. Anlat.
Hidiv Kasrı bin dokuz yüz yedi yılında yaptırılmış. Ana girişin ortasında ihtişamlı bir çeşme bulunuyormuş. Tavanı çok yüksekmiş ve vitrayla kaplıymış. Kasrın içinde birbirinden güzel çeşme ve havuzlar varmış. <laughs> Bu kadar. Görüşürüz.
Bay bay. Ya, çok tatlılar değil mi?
Evet. Bence hepsinde biraz sen varsın sanki.
E,
Belki geri döner misin?
Alabilirsin.
Değil mi sen?
O kadar emin olma.
Merhaba.
Bağlayın.
Bağlanamıyorum. Çoktan sarnıca girmişlerdir.
Sinyal yer altına gitmiyor bence.
Hmm, sanırım öyle.
Hmm.
Oh, sıkıldım beklemekten. Aa, aa, evde kocaman bir uğur böceği var. Uğur böceğinden mi korkuyorsun? Ama kocaman bakın.
Aa, aa, bu normal bir böcek değil. Kafasında kulağa benzer bir şey var.
Evet, bu mekanik bir icat. İcat mı?
Gürgen. Ha? Yakalayalım hemen şunu.
Al sana. Hadi çabuk.
Kaçıyor.
Uçuyor. Gidiyor çabuk.
Nereye gitti?
Senin üzerine kondu. Şimdi yakalayacağım onu. Aa, oy.
Yakalayamadım.
Ay. Ay, kondu kondu. Nerede?
İşte orada.
Yakaladım. Kondu, kondu.
Masada, masada.
Şimdi elime geçirdim. Oh!
Tam isabet, yakaladık.
Bakın, bu bir dinleme cihazı. Gürgen bütün konuşmalarımızı dinlemiş olmalı. Ne olacak şimdi?
Ay Ayşen Hanım'ı unuttum ben. Bu sefer kesin kovacak beni.
Buldum. Yardım isteyebiliriz.
İyi de kimden?
Aslı ablanın patronu Ayşen Hanım'dan.
Ha? Hadi, gidelim.
Hadi Of!
Maalesef Burcu Hanım. Hiçbir şey bulamadım.
Coşkun, sen bir şeyler bulabildin mi?
Ne?
Hala bakıyorum.
Öf! Azmi!
Ne arıyordu ki patron?
Galiba her şey buraya kadarmış Burcu. Ha?
Boşuna çabalıyorsunuz.
Hmm. Cemil, sen git dedeyi getir. Başka türlü çözemeyeceğiz.
Ben hemen gider gelirim.
Fırla!
Eğer benden bir şey saklıyorsanız...
Hmm. <laughs> Bir de ben bakayım şuna. Ne yazıyor burada? E, e, karanlıkta da bir şey görünmüyor ki. E, e, ay!
Ne yaptın sen?
Ben, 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 ben bir şey yapmadım. Ne oluyor ya? E?
Bir şey oluyor.
Hı? Hareket ediyor. Hı? Bu bir kuş.
Küllerinden doğan anka kuşu.
Ne? Ah, kaçıyor.
Koş, takip edelim.
Ah, koş koş. Gel buraya. İleriden sağa döndü, çabuk. Gördüm. Bittim. Of! Bittim. Bu gizli bir kapı. Ya. Azmi, Coşkun, getirin şunları. Ee, hemen geliyormuşmuş. Burası çok karanlık be.
Bunun hesabını vereceksin.
Peki Burcu Hanım.
Yeni Orchid Ultra ile yepyeni bir renk deneyimine hazır mısın? Seni duyduk.